Bu, ay girivermişim ben, buyurun. Buyurun efendim. Ay canım. Böyle şımarmışım da hemen girivermişim bir, bir boyunuzu görünce. Ay canlarım, ay benim kızım o da. Hepiniz buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sabahat teyze.
Sefalar getirdiniz.
Ne haber?
Canım, canım ben. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Gel yavrum.
Bizler de
Çok olsun yavrum. Gel yavrum. Ay ay ne iyi ettiniz de böyle geldi. Öyle bakın belki birden anlatamadım. Biraz da alışkınım ben de sizler gibi memur, devlet böyle şeyler. Hele hele aranmam çok mutlu ediyor. Başta Sayın Reis-i Cumhurumuz olmak üzere. Sizleri buraya teşvik eden mi diyeyim veyahut da nasıl anlatayım? Kimlere teşekkür et? Devletimizin hepsine teşekkür ederim. Çok memnunum. Çok sağ olun.
Sabahat teyze konuşmayı çok seviyor.
Tabii.
Konuşuyor konuşuyor, ondan sonra diyor ki ben diyor çok mu dert anlattım yoksa özür dilerim.
Ay vallahi çok bak şimdi hadi konuşma da git bakalım bir nasıl konuşmayayım. <coughs> Yani hepinizi hakikaten çok seviniyorum. Bakın aranıyorum ben. Aranmam beni o kadar mutlu ediyor ki. Hasta oldum ben on on beş gün. Bayağı ben öyle eski insanlar kolay kolay hasta oldum demez. Çok hasta oldum. Fakat bir de biz gurur şeyiz böyle hani böyle eski insanlar kimselere hali ama duyan. Bütün devletim, bütün büyüklerim hiç beni yalnız bırakmadı. Başta sizler de olmak üzere. Şimdi herhalde belediyeden geliyorsunuz. Sayın belediye reisimize, valimize, bütün büyüklere çok teşekkür ederim. Doktorlara. Fakat çok mutlu oluyorum. Çok, çok teşekkür ederim. Ben biraz yaşlandım ama biraz duygusalım, biraz da işte eski, ben de çocuk büyüttüm, çoluk çocuk. Bak daha ilk defa bugün çıkarıyorum cebimden, kaç sene evvel ben büyüklerime bir yazı yazdım. Eski bak anlarsınız, bugünün değil bu, yırtık pırtık. Bunu gurur ederim. Şey yapmamışım. Ta o kaç sene evvel bakın girmiş.
Okur musunuz onu?
Okuyacağım. Siz şehit oğlumun hem amiri hem babasısınız. Ben sizin varlığınızla bir şehit annesi olarak kendimi emanette hissediyorum. Sizin sayenizde ileriye ümitle bakıyorum ve sizlerle gurur duyuyorum demişim. Bunu fakat Sayın Müdürümüz de çok iyi, emniyet müdürü. Çok çok iyi yani, inanın. Gidenler de iyiydi. Ya ben iyiyim. Herkes mi iyi bilmiyorum yani, çok onlar da iyiydi.
Sen çok tatlı olduğun için Sabahat teyze.
Devletin. Ondan sonra bunu veremedim. Böyle gene şey yaptım, böyle öyle içimde kaldı, şey yaptı. İşte seviniyorum.
Seninle böyle gelip konuştuklarında rahatlıyor musun?
Oo, hem şımarıyorum diyorum. Rahatlamak şımarmak demek değil mi? Vallahi şımarıyorum. Benim devletim var diyorum. Ya bana kim ne yapar? Kim ne? Ben yani kimse doku-, ben daha kimi arayayım ben?
Aynen.
Yani cenazemi de onlar kaldırır benim güzel canım.
İnşallah.
Ama öyle deme sakın.
Allah korusun.
<laughs> Yani hakikaten seksen sekiz yaşındayım artık. Belki de diyorlar ki seni gördük seksen sekiz. Hep seksen sekizsin. Hiç tozluya çıkmıyorsun. Canım öyle istiyordu ondan diyor.
Tabii.
Ha, değil mi ama? <laughs> Hele şimdi bak daha da bugün şımardım. Alaaddin Bey'e çok teşekkür ederim. Değil mi? Ha.
Tamam, teşekkür ederiz Sabah teyzeciğim.
Çok teşekkür ederim ben de.
Görüşmek üzere.
Zaten bir şey olursa telefon ederim.
Hı hı,
Ben
Hadi yavrum, Allah'a
telefonuma
o etmese bile ben
emanet olun
hep, hep
ederim
yavrum benim.
ara abla sen.
Canım
Ben ararım seni.
Tamam, konuşmak istediğinde arayabilirsin.
oğlum benim.
Sabah teyzem.
Memnun oldum Reis Bey'e söyle. Değil mi?
E, söyleriz.
Ay ne güzel. <laughs> Ne biçim söyle benim çocuğum. Çok, o teyze ne biçim teyze bilmem. Çok memnun oldu değil oldu mu yavrum?
Tamam.
Oldu. Sizlerden de memnun oldum. Hadi şöyle gidelim çocuğum.
Teşekkür ederiz.
Belli olmaz bunlar gene dönerler belki. Güzel çıkarım evden. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz tatlım.
Çok sağ olun. Çok.
Yaşlılarımızı ziyaret ederken gördük ki o yaşların konuşmaya ihtiyacı var. Terapi ekibi kurduk ve bu terapi ekibiyle yaşlarımızla konuşmaya başladık. Yaşlarımızın dertlerini dinlemeye başladık. Onlar çok mutlu oldular. Öyle bir çalışma ki bu. Herhalde yaptığımız, dokunduğumuz her hastadan müthiş dualar aldığımız bir çalışma. Ee, bu çalışmayı, evet terapi ekibimizi yeni kurduk ama e, bu hasta ziyaretleri dokuzuncu yılını tamamladı. Dolayısıyla e, böyle bir çalışmayı Bolu'da yapmış olmanın e, hem çok duasını alıyoruz bütün kurumlar olarak hem de çok memnuniyeti dile getiriyorlar. Terapi ekibimizde çalışanlar, yıkama ekibinde çalışanlar, temizlik işinde çalışanlar ve bizim hasta ziyaretlerini yaptığımız ekibimiz bu işi ibadet gibi kabul ettiği için onlar karşıdaki hizmet alan insanları o kadar memnun ediyor ki. Yani bundan on beş yıl önce hastalanınca itilenen, azarlanan, Bağkurlu musun, sigortalı mısın, emekli sandığı mısın diye sorulup e, vatandaşa hiç iyi davranmayan bir dönemden şu an hastaneden çıktıktan sonra evinde daha ne yapabilirsiniz? Evin kirasını kim ödüyor? Evin çocukları okuyor mu? Para nereden geliyor? Bir eksiğiniz var mı diye soran bir sosyal yapının oluşması. Aynı zamanda konuşma özlemi çeken insanlarla konuşup onların dertlerini dinleyip onları rahatlatan bir yapıya doğru gelmiş olmak herhalde Türkiye'de böyle bir çalışma bizden başka bir yerde yoktur. Dünyada da olduğunu sanmıyorum.